Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün normalde aslında aklımda hiç video yapmak yoktu ama havayı gördüğünüz gibi günler sonra Belçika'da hava güneşli. Ben de size bugünümü çok kısa bir şekilde motive olsun diye paylaşmak istedim aslında. Umarım bu videoyu keyifli izlersiniz. Bu video gerçekten siz keyif alın diye <laughs> yaptığım bir video olacak. Hem keyif alın hem de motive olun diye. Çünkü gerçekten ben de motivasyonumu, mesela motivasyonsuz uyanıyorum ama gün içerisinde bir şekilde motivasyonumu yakalamak için bazı trikler bulmaya çalışıyorum. Kendim için kahve demliyorum, işte çiçek alıyorum. Yani havanın güneşli olmasından faydalanıyorum. Spora gidiyorum. Spor olmasa yürüyüşe çıkmayı deniyordum falan filan. Yani bu şekilde. Neyse daha fazla uzatmayayım. Arkadaşlar annemle konuştum biraz. O yüzden <laughs> hafif çıkmam gecikti ama şimdi hazırlanacağım. Çıkacağım. Makyajı beraber mi yapsak emin değilim ama. Bu arada dün Colruyt'tan aldığım şu havuç pancar turp mu var bir de? Neyse cipsini aldım böyle bu sebzelerin. Normalde pancar asla sevmem. Resmen <laughs> yani Lay's gibi çok aşırı lezzetli. Göstereyim biraz. Şimdi bununla kapatıyorum cildimi. <laughs> Düştü. Neyse sadece ürünleri göstereyim. Sonrasında yani çünkü çok vakit kaybedeceğim. Zaten güneş gider diye ödüm patlıyor. Gözaltımı sürdüm. Fondöten olarak da şu ikisini karıştırdım. Şimdi pudrayla sabitleyeceğim. Şimdi allık olarak Maybelline'in bunu süreceğim ama yanıma bunu almayacağım. Pasteli alacağım. Olur da hani çıkarsa pastelle tazelemek daha kolay diye. Bu çünkü çok aşırı sıvı formda. Elimde kalan kısımları hemen alıyorum. Allık kadın diyebiliriz bence bana. Çünkü ben yani hiçbir şey yapmasam bile allık mutlaka sürüyorum. Şimdi tamamdır. Dudak kalemi olarak birisini kalemini sürüp kesinlikle fırça, dudak fırçasıyla sürmek çok etkiliyor. Bakın bunu daha önce söylemiştim. Normalde makyajla alakalı trikler bilmem. Sadece cildime, yüzüme ne yakışıyorsa böyle pat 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 sürüp <laughs> deneyerek yani bu güzel oldu diyorum yani bu kadar. Ama bunu keşfettikten sonra gerçekten ruju olabildiğince böyle bu şekilde sürmeye çalışıyorum. Ruju da sürdüm. Şimdi eyeliner zamanı. Şöyle ucunu göstereyim çünkü almayı düşünenler oluyordu. Şöyle bayağı ince bir ucu var ama ben çok kolay çekiyorum. Yıllardır kullandığım için muhtemelen. <laughs> Eyelinerımı da çektim. Rimel olarak bu ikisini kullanacağım. Bu gerçekten volüm etkili. Kiko'nun mesela L'Oreal'in Paradise'ını falan denedim. Kirpiklerimi döktü. Başka denediğim böyle çok popüler olan rimeller var ama gerçekten hemen kirpiklerim tepkime girdiği için yani almıyorum şu an, kullanmıyorum. Kiko'yu da denedim ama bu gerçekten bayağı iyi ve kirpiklerimi dökmüyor da. Bu da üniversite yıllarımın başlarından beri kullandığım diğer Son halim bu arkadaşlar. Şimdi çok azıcık böyle şöyle dokunduracağım. Cildimin aslında highlighter'a ihtiyacı yok. Gerçekten kendinden parlak bir <laughs> cildim var. Parlaklık verdim. Okey. Şimdi saçımı düzeltip geliyorum. Böyle hemen düzleştiriciyle uçlarına şöyle çıtır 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 kıvırcıklık <laughs> attım. Şöyle maşalanmış gibi. Şimdi çıkıyorum.
Dün aldığım şu içeceğin tamamını içmemiştim. Yarısını içmiştim. Yanıma bunu da alacağım. Çünkü hafiften ben açlık hissediyor gibiyim. Bu beni en azından keser diye düşünüyorum. Ay çıkıyoruz.
Dankjewel. Waffle aldım. Strawberry'li. Dankjewel. Bunu <laughs> nasıl yiyeceğimi düşünüyorum. Aynen şöyle şu şekilde elimle yemem lazım ama I'm not sure. <laughs> Şimdi yiyorum waffle'ı. <laughs> Waffle diyorlardı galiba. Ah, pudra şekeri ağzıma bulaşmış. Neyse, çok da önemli değil. Benim dondurmacıyı biliyorsunuz Gent'teki. Oradan almıştık son iki seferdir. Bunun içi hamur olduğu için ben çok sevmemiştim. Bunun böyle dışı falan çok iyi, kıtır kıtır gibi. Ama üstünde çikolata olmaması beni üzdü. Keşke isteseymişim. Şu tatlı lotusçuğu da McDonald's kahvenin yanında vermiş. Bu arada bunu bitiremeyeceğim galiba.
Şimdi Hema'ya geldim. Siparişim gelmiş. Onu alacağım. Kargoyu aldım arkadaşlar. Şimdi eve geçiyorum.
Do you wanna know what is on my mind? I don't feel like I belong here lately. Wanna leave it.
Sadece ıspanak için sıra bekliyorum. Arkadaşlar geldim şimdi eve. Hemen ıspanağı ocağa koyacağım. Hocaya mı dedin? Neyse. Evet, diğer güneşim geldi arkadaşlar. Işık çok olmadığı için bilmiyorum, görüntü kalitesi kötü ama yemeği yapmaktan vazgeçtim. Hemen çıktım. Bir saat de olsa sporumu yapacağım. Ertelemedim. Dot'la gideceğim. Evet arkadaşlar, geldim cime. Diğer Nike'larımı Türkiye'de unutmuşum. Çok üzücü. Onları daha çok seviyordum. Bakalım diyoruz. Şimdi buraya Dot'la geldiğim için önden ısınma turunu yapmam lazım. Bir 10 dakika yürüyeceğim. Sporu bitirdim. Şimdi hemen Colruyt'a uğrayıp eve geçeceğim. Yes. Arkadaşlar çıktım şimdi. Havuç cipslerinden alacağım. Hı?
Spordan sonra Colruyt'a geldim. Havuç cipslerinden almaya. İşte bu da size bahsettiğim havuç cipsi. Aşırı olay bir tadı var.
Merhaba.
Çok lezzetli. Makarna falan bakıyorum ama almadım. Dondurma aldım, ekmek aldım ve istediğim diğer şeyleri alıp eve döndüm ve ıspanak yedik akşam. Dondurmamı aldım ve şimdi bilgisayarda halletmem gereken bazı işler var. Onları halledeceğim. Ondan sonrasında da birazcık YouTube'da takılmayı planlıyorum. Sizi de bana eşlik edin diye karşıma aldım. Umarım izlerken sıkılmazsınız.
Astığımız bir aparat var. Çok güzel. Işığı açmayı unutmuşum ve şu an çok sinirim bozuldu. <laughs>
Şu an değişimi izleyin arkadaşlar.
Evet. Ama sarıyı aç. Oo. Bir tane daha bas. Tam ortada değişim var. Hı. Evet. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Aşkım gözüküyor. Git. Sonra bana kızıyorsun. <laughs> Sonra videomu kesmek zorunda kalıyorum falan. Neyse. Şimdi de hemen aldıklarımı size göstereyim dedim. Sonra da videoyu kapatalım istedim. Bu arada şu anda burada şey var. Yani neler yiyeceğim onu da göstereyim bir saniye. <laughs> Aldığım havuç cips, yani havuç pancar cipsi diyebiliriz. Çay. Ondan sonra şu çikolataları aldım denemek için. Ve diğer our favorites. <laughs> Tamamdır. Umarım kırılmamıştır. Şöyle bir mug. Çok tatlı. Hadi bu da düz. Bu da Türk kahvesi için. Ama bir şey söyleyeyim. Bunlarla espresso da içerim ben. Çok güzeller. Aa. Bugün de böyle bir gündü. Umarım size enerji olur, ilham olur. Son zamanlarda çok fazla mesaj alıyorum bununla alakalı. Gerçekten sayfana girdiğimde çok ilham oluyorsun. Instagram isminin yani ilk kısmındaki o inspirational kısmını gerçekten hissediyorum diyen çok insan oluyor. Gerçekten çok müteşekkirim. Yani böyle şeyler duyduğum için çok mutlu oluyorum. Çok seviniyorum ve içerik üretme isteğim artıyor. Sizinle günümü paylaşma isteğim artıyor. Yaptıklarımı daha çok. Umarım videoyu gerçekten beğenmişsinizdir. Bilmiyorum, bazen böyle sıkıcı oluyor mu diye de düşünüyorum. Yani neden bunu paylaştım ki? Bunu bilmenize ne gerek vardı ki falan dediğim olabiliyor yani bazı çektiğim şeylerde. Ama gerçekten beğeneceğinizi ve seveceğinizi umarak koyup paylaşmaya çalışıyorum. Bu videoyu da o şekilde yapacağım. Gene yorumlarınızı bekliyorum. Hepsini okuyorum gerçekten. Bundan sonraki video, bu arada İngilizce videosu çok çok sevdiniz yani İngilizce videosunu. Onun gibi böyle oturup konuşmamı istediğiniz bir konu var mı? Bunu Instagram üzerinden de sorarım. Varsa o şekilde videolar da çekmeye devam etmek istiyorum böyle vlogların yanında. Anyway, çok uzattım. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Bakın çok az kaldı. Yani 2023'e girmeden önce şu kanala 1000 abone yapalım. Kaç kişi kaldı? 10 kişi falan kaldı ya. Arkadaşlarınıza falan atın bari <laughs> diyormuş. Abone dileniyormuşum. Neyse, işin şakası bir yana, daha çok insana ilham olmayı tabii ki de ben de isterim. Çok uzattım. Çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.